Felsefe ile Kur'an hikmetinin toplum hayatına verdiği dersler. Felsefe toplum hayatında dayanak noktasını kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Hayat kanunu mücadele sayar. Toplumları bir arada tutan bağın ırk ve menfi milliyetçilik olduğunu iddia eder. Bunların neticesi ise nefsin heveslerini tatmin ve insanın ihtiyaçlarını artırmaktır. Halbuki kuvvetin hususiyeti ve gereği tecavüzdür. Menfaatin gereği her arzuya yetmediğinden üstünde boğuşmaktır. Mücadele düsturunun gereği çarpışmaktır. Irkçılığın gereği tabiatında başkasını yutarak beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu hikmettendir ki insanlığın saadeti yok olmuştur. Felsefe. Kur'an'ın hikmeti ise dayanak noktasını kuvvet yerine hak kabul eder. Gayede menfaat yerine fazileti ve Allah'ın rızasını tanır. Hayatta mücadele kanunu yerine yardımlaşma düsturunu esas alır. Toplumlarda ırk ve milliyet yerine din, sınıf, vatan bağlarını kabul eder. Gayesi nefsin heveslerinin haddi aşmasına set çekmek ve ruhu yüksek meziyetlere teşvik etmektir. Ulvi hislerini tatmin ederek insanı kemal vasıflarına ulaştırır, insan eder. Hakkın gereği ittifaktır. Faziletin gereği dayanışmadır. Yardımlaşma düsturunun gereği birbirinin imdadına yetişmektir. Dini gereği, dinin gereği kardeşliktir. Samimiyet ve beraberliktir. Nefsi gemleyip bağlamanın ve ruhu yüksek vasıflara kamçılayarak serbest bırakmanın neticesi ise iki cihan, dünya ve ahiret saadetidir.